Kapımda sürpriz var.
Kiminin dünyası sevdiği, kiminin dinlediği müzikler, izlediği filmler. Turkcell teknolojileri işte bunun için var. Turkcell'li ol ya da olma. Senin dünyan neyse ona dilediğin an ulaş diye.
Dünyalar senin olsun.
Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün kimi konuşuyoruz?
Victor Nelsson.
Galatasaray'ın kendisiyle anlaştığı söyleniyor. Kimdir peki kendisi?
Victor Nelsson, Danimarka Ümit Milli Takım kaptanı. Henüz 16-17 yaşındayken 2016 yılında Danimarka'nın en üst liginde oynamaya başlıyor çok genç yaşta ve 18 yaşındayken de Nordsjælland'ın kaptanı oluyor. Öyle lider karakterli bir arkadaş ve yine aynı yıl 18 ya da 19 yaşındayken de Kopenhag'a 3.7 milyon euro gibi Danimarka için oldukça iyi bir ücretle de transfer oluyor. Geçen 4-5 yılda hem kulüp takımlarında hem de Ümit Milli Takım'da devamlı oynayan bir oyuncu ve 22 yaşına gelmiş olmasına rağmen 190 tane kulüp maçı, 50'ye yakın da alt yaş kategorilerinde milli maçı var. Neredeyse şimdiden 250 tane resmi maç oynamış. Hani 22 yaşında daha tecrübeli olamazsın yani. İşte Almanya Ümit Milli Takımına karşı oynuyor. Başka Avrupa'nın büyük Ümit Milli takımlarına karşı oynuyor. Hep bunlar deneyim, tecrübe ve zaten çocuk böyle 18 yaşında kaptanlık almasından da belli. 22 değil de böyle 32 yaşında olgun, tecrübeli bir stoper havası da var.
Böyle oyuncuları 5 büyüklük pek kaptırmaz aslında ama.
<laughs> Değil mi? Bu kadar CV yapmış henüz 22 yaşında. Ya doğru. Hatta şöyle denebilir. Mesela Almanya'ya yakın olan ülkeler Avusturya, Polonya falan, Almanya direkt oradan kapar ya. Bu İskandinav ülkelerine de İngiltere direkt böyle arka bahçesi konumuna getirmiş durumda. Bilhassa mesela Championship'te çok fazla kuzeyli futbolcu görüyoruz. Danimarkalı, Norveçli, İsveçli vesaire. Ya ben de açıkçası bunun transfer yapmasını beklerdim mantıken yani. Böyle bu kadar sivrilmiş Danimarka'da bir oyuncu mutlaka bir ada yapar gözüyle bakıyordum. Hatta Crystal Palace'la da adı geçmiş ama yapmama nedeni adada çok aşırı bir atletizm ve fizik kaliteyle oynanıyor. Nelsson'un da en önemli eksiklerinden bir tanesi bu. Yani atlet değil, yeterince uzun değil, yeterince güçlü değil. Fizik kalitesi çok yüksek olmadığı için adaya transferini yapamadı diye tahmin ediyorum. Yani 7 milyon euro Galatasaray veriyorsa ada takımları hayli hayli verir yani. Onlar için para değil ve hani Crystal Palace almasa bile Premier Lig ve Championship'te 40'ın üzerinde takım var. Yani onlar yatırım yapabilirdi. Yatırım yapmama nedenleri bence o fizik kalite. Şimdi şeyi soracaksın biliyorum. Galatasaray daha yukarıya satabilir mi sorusunu soracaksın aldığı paranın üzerine. Danimarka'dan gidememiş Premier Lig'e veya işte 5 büyük lige, Danimarka Ligi'nden gidememiş bir stoperin Türkiye Ligi'nden gitmesi bence biraz daha zor. Arda gitti büyük paraya, Cenk Tosun gitti büyük paraya ama bunlar hep forvet ve orta saha oyuncuları. Bir stoperin ciddi paralara gitmesi biraz daha zor. Mesela Marcao şu an itibariyle bir tık daha iyi bir stoper. Hani ona geldi teklifler 12-13 milyon euro bandında geldi. Belki gelirse, hani giderse öyle bir şey olursa 12-13 13-15 civarı bir para olabilir ama öyle çok yüksek buradan gelip de işte patlama yapar, stoperde kendisini şovunu yapar falan gözüyle de bakmıyorum açıkçası.
Peki hani aldık daha fazlasına satalım bir zorunluluk değil zaten.
Değil. Güzel o. Yani şöyle, şimdi 22 yaşında geliyor. Cicaldau da 24 yaşında geliyor. Onun için de aynı şeyleri söylemiştim burada yaptığımız programda. Bir tanesi savunmanın iskeletindeki merkez, bir tanesi de hücumun iskeletindeki merkez olacak. Bu adamlar 22-24, bu adamlar sende 5 sene 10 sene kalırsa zaten 10 seneye çarptığın zaman 7 milyon euro 700 bin euroya gelmiş olur. 2-3 sene sonra senin takım kaptanın olur bu adam. 6-7 sene senin takım kaptanlığını yapar. O zaman da çok ucuza getirmiş olursun o pozisyonu. Geçen programlardan bir tanesinde de bahsetmiştim. Fenerbahçe mesela son 10 senesinde santrfor pozisyonuna tutmadığı için Emenike'ler, Güizalar, işte Van Persie'ler her sene yeni transfer yapmak zorunda kaldığı için 10 yılda 80 milyon euro sadece bonservis verdi. Maaşlarla birlikte 200 küsür. Ama mesela Volkan Demirel'e kalecilerine işte 15 yıl boyunca sabit, hiç değiştirmiyorsun ya, o ekonomi sağlıyor sende. Bu da mesela senin stoperin olur, kaptanın olur. Bülent Korkmaz gibi işte 10 sene gider. O zaman ekonomi yapmış olursun. Cicaldau için de aynı şey geçerli.
Peki saha içine dönecek olursak sen zaten fizik kaliteyi söyledin. Yine eksikleriyle devam et istersen.
Güçlü bir oyuncu değil. Yani atletizmi eksik. Bazı ikili mücadelelerde güç sorunu yaşadığını gördüm ama onu agresifliğiyle kapatmaya çalışıyor. Ayrıca uzun boylu bir oyuncu da değil. Bu da hava toplarında bir takım problemler yaşatmış. Şimdi cepheden gelen hava toplarında kötü değil. Onları karşılayabiliyor. Yani Marcao'ya göre bir tık daha iyi. Boyuna göre ideal diyelim, yani ortalama diyelim. Çok iyi de diyemeyiz. Ama kenar ortalara geldiği zaman biraz kısa kaldığı için çeşitli karambollere neden olmuş. Yani onları uzaklaştıramamış güçlü bir şekilde. Mesela burada yorumladığımız Tanganga o konuda çok daha iyi. Hatta aynı boydalar ama Tanganga çok atletik. Marcao ve Nelsson'un birlikte stoper olması yandan ortalarda falan Galatasaray'ın bir takım problemler yaşayabileceğini gösteriyor. Ayrıca golcü de değil. Sezon başına ortalama bir golü falan var. Bir tane Almanya milli takımına penaltıdan golü atıyor. Çeyrek final oynuyorlar Ümit milli takımda. Uzatmalarda penaltı geliyor ve penaltıyı da liderliğinden dolayı falan Nelsson'a attırıyorlar. Ama onun dışında öyle bir skorerliği de yok. Bu arada Marcao da gelmeden önce takımının penaltıcısıydı. Galatasaray'ın iki stoperi teknik açıdan <laughs> sivriliyor yani. Savunmalarından daha çok teknikleri var belki de.
Penaltı atabildiklerine göre ayakları da iyidir diye düşünüyorum. Oyun kuruculuk yapabilirler mi?
Yani kornerlerde gidip gol atmamaları önemli bir eksiklik. Ha, gerçi Luyindama bile atmıyor onlardan bir 5-10 santim uzun. Galatasaray'da öyle bir problem olacak. Ama oyun kuruculukları gerçekten iyi ikisinin de. Nelsson'un bilhassa böyle diagonal ve uzun topları iyi. Bilhassa takımlarında Daramy diye bir oyuncu var. Kopenhag'da sol kenarda oynuyor. Biraz Onyekuru modeli bir çocuk. Genç o da. Aynı zamanda Danimarka Ümit Milli Takımı'nın da sol kanadında oynuyor. Hem milli takımda hem kulüpte bunlar artık çok iyi bir uyum yakalamış. Sürekli ona diagonal uzun toplar atıyor teke tek bırakan. Sol stoperde de çok oynatmak durumunda kalmışlar Kopenhag'da yokluktan. Solda oynadığında sağa uzun topları var, diagonal topları var. Ama mesela Marcao gibi merkezden derinlemesine 8 numaraya 10 numaraya direkt hücum başlatan dikine pasları o kadar yok. Marcao ne olursa olsun daha kalite, yani oyun kuruculukta başka bir seviye ama Nelsson'un da oldukça iyi bir oyun kurucu olduğunu söyleyeyim. Bir de şey yok Nelsson'da.
Yeri geliyor uzaklaştırıyor, vuruyor bam güm. İlla oyun kuracağım diye baskı altındayken de pas yapmaya çalışmıyor. Bazen mesela bazı top geliyor. Net şekilde bakmadan uzaklaştırdığı da oluyor. O açıdan şey yani mental gücünü gösteriyor. Risk almıyor öyle gereksiz yerde. Mesela geçen St. Johnstone maçında kalecisi aldı ya Galatasaray'ın, risk gol oluyordu az daha. Nelsson o riskleri de almıyor yani.
Artılarına devam edersek.
Şimdi güçlü bir oyuncu değil. Ne çok güçlü, ne uzun, ne hızlı. Atletizm ve fizik kalite biraz düşük dedim ya. O fizik kaliteyi kapatmayı daha 18-19 yaşından beri iyi biliyor. Çünkü oldukça zeki bir arkadaş. Tıpkı Ujfalusi'ye benziyor aslında. Ujfalusi de 1.85, bu da 1.85. Aynı boydalar. Galatasaray'ın 8-9 yıl önceki tadı damakta bırakan, sakatlığı yüzünden oynayamayan stoperiydi. Bu ikisi de yavaş olmalarına rağmen çok doğru pozisyonlar alarak o fiziksel dezavantajlarını gizlemeyi iyi biliyorlar. Aslında ben Nelsson'u izlemeye başladığımda ilk 3-4 gün önce bir Lokomotiv Plovdiv maçları var, Avrupa maçı. Bu maçta çok büyük bir hatası var. Geniş alanda birebir yakalanıyor ve bekliyor bekliyor ağır kalıyor, penaltı yapıyor. Çok basit bir penaltı. Ben ilk bu maçta başlayınca eyvah dedim, Galatasaray'ın <laughs> paralar gitmiş. Ama daha sonra uzun izlemeler yapınca böyle basit bir hatayı başka görmedim. Belki de kariyerinde yaptığı en basit hatayı 3-4 gün önce yaptı. Yani yeni yaptı. O yüzden neyse ki rahatladım. Öyle hani geniş alanda yakalandığı oluyor ama tabii ki geniş alanda ağır kalıyor ama mümkün olduğunca az geniş alanda yakalanmayı iyi biliyor. Biliyorsun bu problem şeyde de var, yani Marcado'da var. Birebir yakalandığı zaman sorun yaşayabiliyor ki Marcado atlet bir oyuncu. Yani olabiliyor yani, her stoperin başına gelebiliyor. Bunları Nelsson oldukça az yaşamış. O yüzden başarılı buldum. Fizik dezavantajlarını da kapatmayı bilen bir stoper yani. Bilhassa şeye karşı izledim. Hızlı forvetlere karşı ne yapacak? Ağır kalabilir mi diye izledim. Öyle pozisyonlarda böyle tıpkı Ujfalusi gibi hep forvetleri taç çizgisine doğru itmiş. Merkezi kapatmış ve taç çizgisine doğru iterek onları ya oyalamış ya da zor şutlara zorlamış. O açıdan hep böyle zekasıyla doğru savunma yapan bir genç izlenimi verdi bana. Sağ ayağıyla da sol ayağıyla da yapmış bunları. Bunlar hep kademe becerisiyle alakalı. Hep o doğru seziyle doğru kademelere girmiş. Yani takım arkadaşının ne zaman kaçıracağını, ne zaman çalımı yiyeceğini çok iyi sezmiş ve bir tane Manchester United maçında var. Birkaç tane maçta böyle tackle'lar var yani. Böyle tam şey video yapmalık tackle'lar var. Ve bu tackle'ları sol ayağıyla da çok iyi yapabiliyor. Aslında sağ ayaklı bir oyuncu. Genelde savunmacıların çoğunda ters ayağını hem oyun kurmada problem olarak yaşar hem de savunma hamlesi yaparken, tackle yaparken de zayıf ayağınla daha zayıf tackle'lar yaparsın. Ama Nelsson her iki ayağıyla oldukça güçlü top kapma hamleleri yapabiliyor. Hem ayakta kaldığında iyi yapabiliyor bunları hem de kayarak müdahalelerde. Normalde kayarak müdahaleler çok hoş karşılanmaz. Çünkü kaydığın zaman oyundan düşüyorsun ya. Bir daha kalkman falan pozisyon kaybı ama genelde kayarak yaptığı müdahalelerin hemen hemen hepsinde de başarılı olmuş. Bu yönden de hakkını vereyim. Mesela son olarak bir hazırlık maçı oynuyorlar bu yaz. Rapid Wien'e karşı. Son 73. dakika falan, artık son dakikalar. Böyle 90 metre geri koşuyor ve son anda gol vuruşu yapılacakken kayarak engelliyor. O da aslında bir yandan karakterinin de göstergesi. Böyle hazırlık maçı son 15 dakika 90 metre koşmayayım falan demiyor. Çok disiplinli bir oyuncu. Tam bir Kuzey Avrupalı yani. Yani hızlı olmamasına rağmen o koşuyu yapması da yani yine maksimumunu çıkaran bir hamleydi. Toparlayacak olursak Galatasaray'ın geleceğinde şimdi Muslera ve Arda 1-2 senesi kaldı bu isimlerin. Onlardan sonra belki de takım kaptanı olabilecek ve çok uzun yıllar Galatasaray'da kalabilecek bir stoper olduğunu düşünüyorum. 5 büyük lige transferini çok büyük paralar yapacağını beklemiyorum ama Galatasaray'da kalırsa, bir sabiti olursa Galatasaray'ın o da değerli olacaktır diye düşünüyorum.
O zaman hayırlı olsun diyorum ve ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.